Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mahlukati seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve alem sen bil, eyden bir önceki konuyu bildiğin gibi, yani failin işte ilk etapta iki kısma ayrıldığını, muzher, mudmer, damirin iki kısma ayrıldığı, muttasil, munfasil, muttasilin iki kısma ayrıldığı, bariz, mustetir, mustetirin de iki kısma ayrıldığı, caizül istitar ve vacibül istitar. İşte bunları öğrendikten sonra yine sen bil neyi bil, bu mef'uldur. Ennel cümele, cümel cümletin cem'idir. Ennel cümelelleti, o cümleler ki la mahalle, mahal yoktur leha o cümleler için minel i'rabi. İ'rabta mahalli olmayan cümleler seb'un 7 tane cümledir. El ibtidaiyet, o 7 taneden bir tanesi cümle iptidaiye diyoruz ona. İptidaiye ism mensuptur, yani başlangıca mensup olan cümle demek. Yani kendisiyle başlanılan her cümleye cümle iptidaiye diyoruz. Ona cümle iptidaiye diyoruz, onunla başlanıldığı için. Ona cümle mustenefe diyoruz, gene onunla başlandığı için. Ve mahal i'rabta yoktur. Yani terkipte bir yeri yoktur. Örneğin elhamdülillahi gibi. Bir de ve tabiatu cümle tabiiye. Cümle tabiiye de yani cümle iptidaiye tabi olan cümle. Örneğin mesela velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah cümlesi elhamdülillah'e atıftır. O vav'ın aracılığıyla ona tabi olduğu için ona cümle tabi'e deniliyor. İşte o cümle iptidaiye mahal i'rabta yoktur. Bu da ona tabi olduğu için bu da mahal i'rabta yoktur. Bu da etti ikincisi. Ve tefsiriyetu, bir de cümle tefsiriye. Cümle tefsiriye ne demek? Tefsiri adı üstünde, yani bir şeyi açıklayan, bir başka cümlenin kapalılığını açıklayan cümleye cümle tefsiriye diyoruz. O da mahalli i'rabta olmayan cümlelerden üçüncüsüdür. Mesela şey gibi, İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem'e. İşte mesele Adem nedir? Halakahu min turabin. Allah-u Teala onu topraktan yaratmıştır. İşte orada halakahu min turabin cümlesi Hazreti Adem'in meselesi önce kapalıdır. Onu ne yapıyor? Açıkladığı için la mahallaha minel i'rab. Yani inne mesele İsa, muhakkak İsa Aleyhisselam'ın durumu indallahi, Allah katında kemeseli Adem'e, Hazreti Adem'in meselesi gibidir. Yani onların birbirine benzeme noktası şu. Hazreti İsa'nın anne var, baba yok. Hazreti Adem ise hem anne hem baba yok. Bu noktada garip bir yaratılışla yaratıldıkları için adet-i müstemire dediğimiz herkes bir anne ve bir babadan doğarken onlar bu şekilde doğdukları için bu noktada birbirine benziyorlar ama Hazreti Adem'in meselesi nedir? İşte halakahu min turabin. Allah Teala onu toprakta yaratmıştır. O halakahu min turabin cümle tefsiriyedir. Mahal i'rabta yoktur. <clears throat> Bu da işte üçüncüsü. Dördüncüsü vel mu'teridetu. Cümle-i mu'teride. Mu'teride yani el vaki'atu beyne şey'eynil mutelazimeyn. Birbirine lazım olan iki cümle, iki şey arasında gelen cümleye cümle-i mu'teride diyoruz. O da mahal i'rabta yoktur. Mesela Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem nebiyuna. Muhammedun mübteda nebiyuna haberdir. O sallallahu aleyhi ve sellem cümlesi birbirine lazım olan iki şey ki mübteda haberdir. Onların arasında geldiği için mahal i'rabta yoktur. Bir de vel vaki'atu sılaten. Herhangi bir mevsula sıla olarak vakı olan cümle de mahal i'rabta yoktur. Mesela ca'nillezi kâme ebuhu gibi. O kâme ebuhu cümlesi elleziye sıladır. Ellezi de mevsuldur. O yüzden o kâme ebuhu cümlesi mahal i'rabta yoktur. <clears throat> Bir de vel vaki'atu cevaben li kasemin. Kaseme yemine yani. Cevap olarak vakı olan cümle de yine mahal i'rabta yoktur. Yani la mahalle minel i'rab ne demek? Yani terkipte bir yeri yoktur. Biz mahalle merfu, mahalle mensub, mahalle mecrur diyemiyoruz. O da yine bir ayetle örnek verelim. Vel asri yani asra yemin olsun ki innel insane bütün insanlar innel insan lefi husrin hüsrandadırlar. İşte innel insan o lefi husrin. O vel asri ha işte şey vel asri gizli bir uksiyum müteallıktır. Bu yemindir. İnnel insane lefi husrin cümlesi işte. Bu o hasfedilen cümleye cevap olduğu için mahal i'rabta yoktur. Yani asra yemin ederim ki bütün innel insane lefi husrin. Bütün insanlar zarardadırlar, ziyandadırlar. İllellezine amenu ancak iman ederler ve amilu salihat ve tevassav bil hak ve tevassav bis sabr. Hak ve sabrı bile tavsiye edenler hariç. Bir de vel vakiatu cevaben li şertin ama gayri cazimin. Cazim olmayan bir edat şerte cevap gelen cümle de mahal i'rabta yoktur. Cazim olmayan edat şart ne gibi? Mesela lav gibi. Örneğin lav kâme zeydun kumtu mesela. İşte o kumtu lavın cevabı da gelmiş. Lav da cezm etmeyen bir edattır. Onun cevabı da mahal i'rabta yoktur. <clears throat> Bunlar etti 7 tane. Bu sefer vel cümelelleti o cümleler ki vel cümelelleti şuraya atıftır. Yani ve alem ennel cümele ve alem enne cümelelleti o cümleler ki leha vardır mahallun mahal kendileri için mahal vardır. Minel i'rab i'rabta eyden yani kel cümletilleti la mahalle minel i'rab. Mahalle i'rabta olmayan cümleler gibi seb'un onlar da 7 tanedirler. Nasıl ki mahalle i'rabta olmayan cümleler 7 taneydi biz saydık. Bu sefer mahalle i'rabta olan cümleler de 7 tanedirler. Birincisi el vakiatu haberen. Eğer bir cümle bir mübtedaya haber olarak vakı olmuşsa o mahalle i'rabta vardır. Çünkü biz onu mahalle merfu mübtedaya haber yapacağız. Mesela örnek verirsek <clears throat> Zeydun derebe gibi. Zeydun mübtedadır. Derebe fiil faali huve cümlesi mahalle merfu haber oluyor. Zeydun'u al sana mahalle i'rabta oldu. Ev halen veya hal olarak gelen bir cümle yine mahalle i'rabtadır ama mahalle i'rabta vardır ama mahalle mensuptur. Örneğin bir örnek versek Ne bir örnek verirsek mesela <clears throat> ve ca'u geldiler. Yine ayet-i kerimeyle örnek verelim. Yakup Aleyhisselam oğulları geldiler. Hazreti Yusuf'u kuyuya attıktan sonra. Ve ca'u geldiler. Ebahum babalarına işen yani vakti işen yani akşam vakti yani yatsıya doğru işte karanlıkta geldiler. Onlara halekûne yebkûne ağladıkları halde. İşte o yebkûne cümlesi yebkûne fiil ve faal cümlesi mahalle mensup ca'unun faaline haldir. Mahalle i'rabta vardır. Ev mef'ulen ya da bir mef'ul olarak gelmişse yine mahal i'rabta vardır ama mahalle mensuptur mef'ul olduğu için. Örneğin şey gibi <clears throat> Ra'aytu Zeyden yusalli. Ra'aytu ben gördüm. Zeyden Zeyd'i yusalli namaz kılıyordu. Ra'ay fiil tufal Zeyden birinci mef'uldur. Yusalli fiil mudar faali müstetir içine huvedir. Cümlesi mahalle mensup ikinci mef'ul oluyor yusalliye. <clears throat> Ev mudafen ileyha ya da kendisine idafe edilmişse. Mudafen idafe edilmişse ileyha kendisine. Biz ona mudafle ediyoruz. Eğer bir cümle bir şeye mudafın ileyh olursa yine mahal i'rabta vardır. Mesela şey gibi yine ayet-i kerimeyle hâzâ yevmu yenfe'u sâdıkîne sıdkum. Haza bugün bu kıyamet günü. Yevmu o gün ki yenfe'u menfaat verecek sadıkîne doğrulara sıdkuhum doğrulukları. Haza mübteda yevmu haber. Yenfe'u sadıkîne sıdkuhum cümlesi mahalle mecrur mudafın ileyh oluyor yevmuya. O yevmuna idafe edildiği için mahalle mecrurdur. Ev tabiaten ya da o cümle tabi olmuşsa li müfredin bir müfrede tabi olmuşsa yine mahal i'rabta vardır. Mesela şey gibi ne gibi mesela ca'e Zeyd mesela Zeyd geldi hal hal ve huve kaimun diyelim mesela. Ca'e fi Zeyd faal vav haliye huve mübteda kaimun haber cümlesi mahalle mensup hal oluyor. Müfred olan Zeyd'e ona tabi olduğu için gerçi o hal tabi olmaz da ne olsun mesela ca'e bana geldi raculun onun sıfatı yuselli. O daha güzel olur. Ca'e raculun bir adam geldi. O adamın sıfatı ki yuselli namaz kılan bir adam bana geldi. Ya da ca'e Zeydun mesela yerkebu binici olan bir adam mı geldi? Ca'e fe Zeydun faal yok Zeydun değil. Mesela raculun. Ca'e raculun bana bir adam geldi. Onun sıfatı ki yerkebu yani binmiş yani binmiş bir şekilde yani binici olma sıfatıyla bana geldi. O yerkebu fiil faal huve cümlesi mahallen merfu sıfat oluyor raculun ona tabi olduğu için mahal i'rabta vardır. Ev cevaben li şertin ama cazimin ya da cezmeden bir şerte cevap gelmiştir. Yine mahal i'rabta vardır. Tabi ama makrunen eğer beraberlik yapmışsa bir rabıtı bir rabıtla rabıt fay cezaya veya izay müfaciye ile beraberlik yapmışsa.
Mesela yine örnek mesela ayetle verirsek men yudlilillahu fela hadiye leh. Men her kim ki yudlilillahu Allah-u Teala onu delalete götürürse fela hadiye leh. Hiç kimse onu hidayete erdiremez. İşte o fela hadiye leh cümlesi fay menin cevabıdır. La nefi cezr hadiye mebni fethası mahal mes'i ismi oluyor laya lehu haber oluyor laya. La hadiye leh cümlesi fa başında geldiği için o cümle mahal i'rabta vardır. Mahalle meczumdur. Cevap şartı mene. Ev tabiaten ya da tabi olsa li vahidetin bir tane minha bu saydığımız cümlelere. Bu saydığımız cümlelerden birisine bir cümle tabi olursa o da aynı onun hükmüne girdiği için yine mahal i'rabta vardır. Mesela örneğin bir cümleyi bir müptedaya haber yaptık. Dedi ki Zeydun derebe. Kalktık bir cümleyi derebe atıftık. Zeydun Zeyd derebe vurdu. Sonra örneğin vese'ele sordu. Vese'eleyi biz derebeye atfediyoruz. Nasıl ki derebe mahalle merfu haber oluyorsa Zeyd'e, o se'ele de atf yoluyla mahalle merfu mahalle i'rabta vardır. Yani dersimizi özetlersek çok önemli bir konu gerçekten. Burada bize şunu söyledi. Dedi ki mahalli i'rabta olmayan cümleler 7 tanedir. Mahalli i'rabta olan cümleler de aynı şekilde 7 tanedir. Evet, ve alem ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.